Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere en çok satılan ürünleri bulmak için bir yöntem göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakınız şöyle bir tablomuz var. Tablomuz e, tablo olarak tanımlanmış. Yani ekle tablo, insert table'la tablo yapılmış ve bir adı var. Kendi isim veriyor. İstediğiniz ismi buradan değiştirebilirsiniz arkadaşlar, verebilirsiniz. Peki burada adetler var, satış adetleri var. En çok satılan e, ürünler hangileri? E, çok sayıda var. Daha doğrusu en çok satılan ürünleri e, içeren bir filtre kaydı görmüş olduğunuz gibi bu ürünler satılmış ve yirmi iki adetmiş. Ondan sonra e, adetleri de yani yirmi iki en çok satılan, yirmi iki tane satılan ürünlerin listesini görmüş oluyorsunuz. Bunu nasıl yapabiliyoruz? Excel'in yeni fonksiyonlarından filtre ve bir koşul olarak da maksimumu vererek arkadaşlar adet sütununda yapıyoruz. Beraber yapalım. Ee, sildim fonksiyonumu. Burada tablonun başlıklarını getiriyoruz. Geldik filtre. Neyi getirmek istiyorsak tüm tabloyu da getirebiliriz. Bir sütunu da getirebiliriz. İsterseniz en çok satılan e, şuradan itibaren getireyim. Bakın böyle seçme imkanınız var. Ondan sonra e, devam ediyorum. Koşulum var burada biliyorsunuz. Koşulum ise buradaki bakınız adet e, eşittir maksimum. Birazdan görünecek e, maksimum adet arkadaşlar. Evet, hepsi bu kadar. E, gerektiği kadar şey yaptığımızda görmüş olduğunuz gibi artık şuna ihtiyaç yok herhalde. E, ürünler, e, adı ve en çok satıldığı adetleri görmüş oldunuz.